Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Sizlerden gelen bir hisse senedi Lithium Americas. Daha önce de e, yine sizlerden böyle bir istek gelmiş. E, ben sayfayı açtığımda şu notla karşılaştım. Demek ben bunu yazmışım. Unuttum yani. Analiz etmişiz demek ki. Kazandırmışız da. E, İnşallah bunu soranın dışında görüp de değerlendirenler de olmuştur. E peki ne olmuş biz kazandırdığımızda? Wave Trend aşırı satım bölgesinden al sinyali vermiş. Kaufman hareketli ortalamanın üzerine gelmiş ve hedefimize ulaşmış. Yani e, yüz seksen dört bin T L olmuş. yüz bin lira. yüz bin lirayı örnek olarak ben buraya koymuştum. Şimdi aynı süreç yine aşırı satım bölgesinden Wave Trend al sinyali vermiş. Kaufman hareketli ortalamayı kıl payıyla kırıyor, üzerine atıyor. E, iki virgül altmış sekiz Kaufman hareketli ortalama. Hissemizin kapanışı iki virgül yetmiş altı. Yani sekiz sentle aşıyor Kaufman hareketli ortalamayı. Haftayı o şekilde geçiyor. Fakat e, biliyorsunuz Trump'a düzenlenen suikast var. Şimdi piyasalar buna nasıl reaksiyon verecek? Mesela kripto paralar güzel reaksiyon verdi. Çünkü Trump ölmedi. E, bu Trump'ın seçimi kazanmasını kesinleştirdi. Zaten kripto piyasası onu istiyordu. Trump'ın kazanmasını istiyordu doğruya doğru. E, burada artık Amerika Birleşik Devletleri hudutları içinde Trump'ın karşısına kim çıkarsa çıksın kaybeder. Kesinlikle. E, bunu da bu şekilde algıladı kripto borsası ve güzel reaksiyon verdi. Ama A B D borsaları zaten rekorlarda geziyor. Yani oralarda çok tepelerde, hatta soğuması lazım diyoruz. E, soğuması lazım dediğimiz bölgede tabii ki de pozitif ayrışan olur. Yani koskoca endekste hepsi düşecek hali yok. Mesela pozitif ayrışanlardan bir tanesi bu hisse olabilirdi. Hazır şurada fiyat boşluğu da var. Kaufman hareketli ortalamayı kırmış. Dipten al, al sinyali gelmiş Wave Trend'de aşırı satım bölgesinden. Daha önceki analizimizde yine dipten al sinyali geliyor. Kaufman hareketli ortalamanın üzerine atıyor. Hedefimize geliyor. Burada da yine aşırı satım bölgesi dipten al sinyali geliyor. Kaufman hareketli ortalamayı da taze kırmış. E, burada fiyat boşluğu da var. İlla sarı bölgeye gelmek zorunda değil. Fiyat boşluğunu alsa mesela, yani böyle bir haber akışıyla biz karşılaşmasaydık altı virgül otuz dokuz, altı virgül kırk E, buralara kadar beklenebilirdi. Yani en kötü en kötü dört virgül yirmi beş beklenebilirdi yani. Şimdi nasıl reaksiyon verecek? Hafta içi nasıl gidecek? Bilemiyorum. Genel görüntüye bakarsak, grafiğe bakarsak olumlu günlük görüntüde. Ama şimdi haber akışı olumsuz. Zaten kripto piyasasıyla A B D e, hisse senedi piyasaları ayrışmıştı. A B D borsalarıyla e, kripto borsası ayrışmıştı. Yani kripto yatırımcısı stres yaşıyordu. A B D'de hisse senedi yatırımcıları kazanıyordu. Şimdi burası ters reaksiyon verir mi yani? Kripto borsası yukarı giderken A B D borsası sert satışlar yer mi, yemez mi? Bilemiyorum. Ama normal şartlarda böyle bir olay yaşanmamış olsaydı yön yukarı derdim ben. Grafiğe bakınca öyle. Mesela fiyat boşluğunu almasını beklerim. O zaman bu hisse senedinin yatırımcısı veya işte A B D borsalarına meraklı olan insanlar şuna bakacak. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bu hafta çok önemli. Çünkü suikastten sonraki ilk hafta. Ağır derecede satıcılı geçmezse tabii ki de illaki belli ölçüde satışlar olabilir. Ama genel olarak ben yatay bir piyasa bekliyorum. A B D hisselerinde yatay, hafif satıcılı ama daha çok yatay, yani sert satışlar beklemiyorum. Böyle olursa ilk hafta tamamdır. A B D borsalarının zaten soğuması gerekiyordu. Yani su yolunda gidiyor diyebiliriz burada. Ama çok sert satışlar gelirse, çünkü A B D borsaları yukarı giderken kripto borsası aşağıya gidiyordu. Şimdi kripto borsası yukarı giderken acaba A B D borsası aşağıya mı gidecek? Bilemiyorum. İşte o yüzden bu haftaya dikkat etmek lazım. A B D hisselerine e, yatırım yapanlar e, bu haftaya çok dikkat etsinler, iyi takip etsinler. Sert satışlar geliyor mu, gelmiyor mu? Sert satışlar gelmiyorsa korkacak bir şey yok. Yani piyasa e, bu hafta bunu hazmetmekle uğraşır. E, ilerleyen haftalarda da toparlar. Yani ben Ağustos ortasında e, A B D piyasasına yatırım yapılabilir düşüncesine sahip e, birisiydim. Bu son dakika suikast olayına kadar. Çünkü oranın biraz soğuması lazım.
E, dinlenmesi lazım. Hızlı koştu çünkü. Ağustos ortasında girilebilir diyordum. Bakalım. E, yine hala ben aynı düşüncedeyim. Trump'ın ölümüyle sonuçlansaydı çok kötü olurdu. Hem kripto para borsası hem e, A B D hisse senedi e, borsaları, New York Menkul Kıymetler, Nasdaq hepsi tepe taklak giderdi. Yani o kurşun aslında hepimizi sıyırdı. Şanslıyız aslında. Yani Trump, Trump hepimizden şanslı da e, bizler de şanslıyız. Mesela kripto para yatırımcısı yüzde elli, yüzde altmış, yüzde otuz, yüzde kırk içeride olanlar ne yapardı bilmiyorum yani. Ortalık kıpkırmızı olurdu. O yüzden Trump hayatta kaldığı için seçimi de kazanması artık garantilendiği için zaten bunu bekliyordu kripto borsası. Bunu bekliyordu. İş hızlanmış oldu kriptolar açısından. İş hızlanmış oldu. Ama hisse senetleri nasıl reaksiyon verecek? Bu hafta belli olacak arkadaşlar. Ama bu yaşanan suikastten bağımsız olarak ben grafiğe baktığımda yön yukarı diyorum. Sadece bu haber akışı e, soru işareti yaratıyor. Yön aşağı olursa bir virgül seksen, bir virgül on dokuz, en alttaki kırmızı bant bir virgül on dokuz dolar veya noktalı siyah çizgi bir virgül seksen. Yani bir virgül on dokuza kadar sarkar mı? Belki bir virgül seksene kadar sarkar ama bir virgül on dokuzu görür mü bilmiyorum. İşte bunlar sert satışlarda görülecek bölgeler. Ama yatay giderse Kaufman hareketli ortalamadan biraz ayrışır aşağı yönlü. Buralarda biraz daha yatay takılır. Piyasa bunu hazmettikten sonra üç dolar diyeyim, üç virgül sıfır iki ama üç doları kırar. Belki dört yirmi beş veya fiyat boşluğunu almaya gider. Sevgili dostlar, yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.